Merhaba arkadaşlar, Sabiha'nın İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buğday rengi cenkyazmaya kırpma oyasının yapılışını paylaşmak istedim. Krem rengi, tarçın rengi kullandım. Krem rengim 120, tarçın rengi 480, ana rengi 512 altın başak. Başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Yorum, beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım. Evet, başlayalım. 6 tane zürafa yapıyorum. 3, 6. 6. zürafamın aynı zürafaya küçük pırpır yapıyorum. Yine 6 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok kolay bir model arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlar rahatlıkla yapabilir. Çok da güzel, şık bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zürafamıza içine küçük pırpırımızı yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle. Ben ipimi 14 kat yaptım. Buraya kadar geldi, bitti. Burada eklemesini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bittiği zaman nasıl ekleriz? Şöyle şu şekilde 14 kat yaptım.
Şöyle koyuyorum. Şu alttaki 6 tane zürafayı ikisini iki tane şöyle üst üste koyarak ara kısmını 4 zürafa ayarında bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle pırpırıma geçiş yapıyorum. Çift ip atarak evet arkadaşlar, şu şekil geçiş yaptım, ipimi ekledim. İpim yetmedi buraya kadar. 2,5 kenar ölçerek 14 kat yaptım. Yetmedi. Bir yazmanın 4 etrafına yetmedi. Bu şekil ekleme yaptım. Şöyle iki ipimi dolayarak küçük pırpır yapıyorum. İpimizi iyice çekelim. Muntazam olsun. Şöyle iki zürafayı şu şekilde katlayarak 4 zürafa ayarında bırakıyorum. Şöyle çift ip atarak küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Parmağımızla tutalım. Bu şekilde çift ip atıyorum. İyice kipleştiriyorum. Küçük pırpır yapıyorum. Şu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Üst kısmına geçeyim. Üst kısmı da aynı şekilde, daha üstü kolay oluyor altını gittiğimiz zaman.
Şöyle alttaki ipin ayarında ayarlayarak yine aynı şekilde çift ip atarak pırpırıma geçiyorum. İyice sıklaştırıyorum. Düğümüm açılmasın. Şöyle çift ip atarak küçük pırpır yapıyorum. Bu oyada arkadaşlar önemli olan, en çok önemli olan kesmesi. Şöyle iki ip atarak ikinci pırpırımı yapıyorum. Şöyle diğer pırpırıma geçiş yapıyorum. Bu modelde hep çift ip atarak yaparsanız muntazam olur arkadaşlar. Şöyle. Yeni öğrenen arkadaşlar İnşallah anlarsınız. İpini 12 kat yapanlar da var arkadaşlar. Ben daha tok durması için 14 kat yaptım. İsteğe bağlı. İsterseniz 12 kat yapabilirsiniz. İsterseniz 14 kat yapabilirsiniz. Tamamen size zevkinize bağlı bir şey. Şöyle ekleme yerinde çift ip atarak bir tane daha yapayım. İyice anlaşılsın. Instagram sayfam s.tunç arkadaşlar, oradan da takip edebilirsiniz. İstediğiniz modeller olursa mesaj atabilirsiniz. Çekerim arkadaşlar.
Şöyle şu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu ekleme yerini ben şimdi kırpacağım, göresiniz. Ayarlayacağım arkadaşlar. Şöyle tutalım. Tek seferde kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şurada ayarlayacağız arkadaşlar. Şöyle şu ekleme yeri olduğu için diğerleriyle aynı boyutta olsun. Şuradan keseyim ben. Şöyle yapar. Şuradaki ölçere ayarlayarak şöyle keselim. Şu şekilde tutarak şöyle ortalayarak keselim arkadaşlar. Bu oyada kesmek çok önemli arkadaşlar. O bir ayarda olması için. Şöyle şu şekil. Modelimiz bu. İnşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olan arkadaşlara kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.